Selamlar dostlar. Bugün Halil abiyle birlikte çok özlenilen, çok sevilen yoldaş videosu çekiyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Halil abi sen de hoş geldin.
<clears throat> Selamlar. Habercim hoş bulduk.
Ben alttan gidiyorum. Gösterme.
Ee, sol geldi.
Birini aldım. Ay, direkt headshot attı çocuk bana, elli yedi vurdum. Alırsın çok rahat.
Neredeydi?
Arabanın orada. Arabanın orada gördüm. Fake ver. Tam geldi. Helal. <coughs> Güzel aldık ya. Ee, abi sen üste gidiyorsun. Al şu bombayı. Ben yine alttan gideyim. Şuradan gideyim daha doğrusu, orayı anladılar. Artık.
O, e, içeri geldiler.
Direkt rush mı?
Yaptılar burayı. Ben de yapmaya başlamışlar. Yalnız burada sıkıştım. Şey, e,
Çocuk direkt headshot atıyor bana ya. Çıkar çıkmaz. Çocuk çok güzel oynuyor. Diğeri çöp de. Bu çocuk iyi oynuyor. Eko kalalım bir el. Direkt ben de içeri geliyorum sen de bu sefer. İçeri rushlıyorlar çünkü direkt. Bu sefer aldık. Yani bu eli veririz büyük ihtim- ihtimalle de.
bu ne ya?
Öyle artık be kardeşim. dokuz canlı mısın? Abi ne yaptın? Arkada.
Ah. Bebeğim.
Ciddi olamazsın. altmış iki vurdum adama ya. Neyse güzel ya. Eko elde bir kişi düşürdük. Bir de ele alsaydık tadından yenmezdi ama yapacak bir şey yok. Ben direkt üste geliyorum yine seninle. Bunlar çünkü dediğim gibi direkt içeri rushlıyorlar. Bunları arkadan gidelim falan fıstık yemiyor. Körüm körüm körüm, gösterme.
Evet, aynen ben de körüm ben. Buradan geldiler.
Gösterme.
Doğru ikisi.
Nerede gördün sen adamları?
E, long tarafında. Ha, o yön değil, diğer yön. Şey soldalar bu sefer. Şu an senin sağında. Yok, sol sol sol.
on canım var. Ya kardeşim böyle de karı gibi oynanmaz ama ya.
Bir şey.
Ben alttan gideceğim abi. Sen gösterme kesinlikle.
Şurada.
Sen kimsin lan? Ona da vurdum, yirmi altı vurmuşum. Kesersin büyük ihtimal. Çık oradan. Hemen sana da geldi.
Aa, aa görmedim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zor zor bir maç olsun abi. Zor bir maç olsun. Böyle daha iyi. Ee, yürü abi, yürü yürü. Bomba koruyacağız şimdi.
Sanırım kardaydı.
Nerede?
Arka arka arka. Arka bir tane.
Lan öl artık be. doksan altı ne abi? Abi bu Deagle çok kötü bu arada ya. doksan altı nedir? O adamı kessem bombayı kurdurtmazdım ya bu arada. Gider alırdım yani M P doksan'ı. doksan altı vurdu Deagle ya. Hayatımda böyle bir şey görmedim abi. Çok sinirlendim bu arada. Aldık bu eli. Yeter. Hemen seri aynı taktik. Hemen yakacağız her yeri. Geç abi önden. Gerizekalı. Kendine gel. Kur bombanı.
Şeyde, long'da. Karın arkasından bakıyor.
Gerizekalılar size. Vallahi çok sinirlendim ya. Böyle bir saçmalık var abi. Deagle iki vuruş doksan altı. İlle oynatacaklar beni, trollüyoruz. Kur abi bombayı. Çok vurdum. Çok çok vurmamışım. otuz sekiz vurmuşum. Aynen oradan koru bombayı. Sakin, sakin. Bombayı çözüyor. Çözüyor, çabuk çıkman lazım. Ah be. Çok sinirlendim ya. Böyle saçma sapan bu oyunu veremeyiz bu arada ya. Çok hırslandım çünkü. Ben sağdan gideceğim. Sen delikte birazcık bekle, öyle gir. Ya da direkt gir. Biz daha önce girebiliyoruz.
Ee, şey geldi. Bizim her zaman geldiğimiz yerden geldiler. Abi bomba burada.
Öldü öldü.
Bomba burada.
Lan oğlum sen nasıl direkt benim kafama vuruyorsun ya?
Bomba burada ya.
Gelemez ya, gelemez, aynen öyle.
Şey geldi. Şey geldi duydum.
Aptal seni. Aptal seni. Zorla oynatacaklar beni ya. Üstünlüğü kurmamız lazım. Silah çekmen lazım senin. Nerede? Arkadan mı gelmiş?
Para, o birisi bizim girdiğimiz yer, birisi rampa.
Nerede babaş?
Bomba bende.
Ah çok kötü yandım. Çok kötü yandım. Kötü sıkıştım ya. Çıkamadım. De, bizim her zaman girdiğimiz yerde.
Sinir oldum ya. Ne oldu oğlum? Neden gelmiyorsun? He? Ne oldu? Gördüm seni. Aptal seni.
Helal. Helal oldu.
Abi çok hırslandım bildiğin gibi değil ya. Ben hayatımda bu kadar hırslandım hatırlamıyorum. Aşağıdan gelmeyi deneyecek biri, hemen git kutunun arkasına saklan. Flash atıyorum. Ya direkt kafama nasıl vuruyorsun sen benim? Canım çok az. Yo yo gir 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 abi içeri gir gir. Bomba bizde değil.
E, silah yok, silah yok.
Ha, okey. Yanıyor orada mal.
Şurada.
Helal. Baksana ne kadar vurmuşum. Salak yana yana bir hal oldu orada. Aptal herif. Sen benim hiç bu kadar hırslandım gördün mü ya hayatında abi?
Niye sinirlendin ya?
Abi çok sinirlendim ya saçma sapan. Ya yalan atıyor ikide bir kafama vuruyor. Yok yere. Hayırdır yani.
Ah burası yine temiz.
Bekle ben çıkarım.
Ya o şeyde. Balkon tarafı var ya, tam ne diyor?
Adam öldü diye bıraktım. Adam öldü diye bıraktım ya. Abi altmış altı vurmuşum. Adam öldü diye bıraktım spreyi. Tamam aldık.
Tamam bence göstermemem lazım ya.
Aldık aldık eli, sıkıntı yok. Aynen abi gösterme yani, kesinlikle gösterme. Silah çek abi.
Geldiler. Burayı yaktılar zaten.
Körüm körüm körüm, gösterme. Körüm. Bir ölü. Almamız lazım bu eli. Ah. Şeyde ee, kısada.
De. Bunu mu?
Kutunun orada. Aynen aynen orada, uzunda ne kısası. Arkandan dolaşabilir. Arkanda. Arabanın orada. Gösterme gösterme. Dakika saniye oyna. Kuramaz zaten. Seni öldürürse kurar ama.
Acının orada.
Soldan geldi. Helal be Halil abi. Helal be abi. Vallahi öldün sandım bir an.
<laughs> Eğim kötüydü değil mi? Ayağını
A K'ye atarsın artık bana.
Tamam, de moralin yerine gelsin.
Aynen. <laughs> Nasıl da biliyor beni. Abi çok sinirim bozuldu ya. Salak salak. Yani flamelemek de istemiyorum çok ama adamlar da çok iyi oynamıyor yani. Hani rastgele sıkıyor adam, direkt kafama geliyor. Az önce de aynı şeyi yaşadım. Hiç gösterme gösterme.
Aynı taktiği yaptı bunlar. Burayı yakıp
Hiç göstermeyeceğiz abi. Göstermeden oynayacağız.
ben deliği tutuyorum. Kesiyorsun değil mi? Sana geliyor, sana geliyor.
Aptal seni.
Yani.
Hayatta kuramaz bombayı bombayı.
Neredesin? Göstermeyecek bu arada. Büyük ihtimal save'leyecek bir dahaki elde son el ya. Öyle bir şey yapar diye tahmin ediyorum.
Dışarıya bakıyorsan ben içeri bakayım.
Hem dışarı hem içeri, ikisine de bakıyorum ben. Sen içeri, içeride kal.
Deliğe bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum bakıyorum abi.
Göstermeden bekliyorum ben.
Bekle bekle abi, zaten gelmek zorunda. Geldi delik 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 geldi.
Ah.
Ben bir tık geç haber verdim. Kusura bakma.
Sorun yok. Aldık, önemli olan.
Zorla clutch attırıyorlar bana ya. <laughs> Aptal ordusu. Give my fucking clutch.
Delikte var, ben giremem delikte.
Geçti.
Ben gidiyorum.
Geçti. Bayağı vurdum diğerine. İkisine de çok vurdum abi. Bomba kuracak. Gir. Tamam, kurdurmadın.
Oo, çok güzel esnaf.
sekiz sekiz yapacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Verdik eli ya. Tüh.
Ya senin flash'ın beni kör etti, giremedim o yüzden.
Doğrudur. Tamam tamam oynuyoruz şimdi. Bari sekiz sekiz yapalım. Çok güzel, çok çekişmeli maç oldu. <coughs>
Flash atmasan iyi mi olur bilemedim.
Yana yana öldü gerizekalı.
Ha, öldü, güzel.
Beraberlik. Arkadaşlar beraberlik oldu. Kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.